Bilgisayar eğitimlerini tamamladınız. Katılımınızdan dolayı teşekkür ediyoruz sizlere. Yeşilin başkenti sloganıyla her sertifika alan muhtarımız bir fidan e, dikecek.
Yani ilçemize ve muhtarlarımıza çok faydalı oldu. Şimdi de sertifikalarımızı aldık.
Bilgisayar kursu çok verimli, çok başarılı. Bilmediğimiz konuları işlemiş olduk.
Bilmemek değil bu işi, öğrenmemek ayıp. Daha güzel şeyler öğrenmek için katıldık. Bugün de sertifikamızı aldık.